Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Allahu Teala fi kitabil kerim. Bismillahirrahmanirrahim. وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنْفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ. Sadakallahul azim. Kıymetli kardeşlerimiz, bu akşamki sohbetimiz dünya hayatında imtihan ile ilgilidir. Yüce Allah yaratmış olduğu her bir varlık için kendisinin varlığının devam ettirebileceği imkanlar vermiştir. İnsan için bu dünya hazırlanmış, ona hayatının devam ettirebilmesi için birçok nimetler verilmiştir. Bu dünyada hayat bulan insan kısa bir yaşamdan sonra ölümle bu dünyadaki ömrünü sona erdirecektir. İnsanın asıl gerçek yurdu ölümden sonra başlayan ahirettir. Dünya hayatının önemi ve anlamı ahiret hayatı sayesindedir. Bu fani dünya ahiret için önemlidir kardeşlerim. Peygamber Efendimizin ifadesiyle Allah'ım gerçek hayat sadece ahiret hayatıdır belirtmişlerdir. Dünyada hayatta, dünya hayatında insana verilen her şey dünyada kalıcıdır. Bu sebeple ahiret hayatına iman edip ahiret hayatı için ameli salih yapıldığı zaman bu dünya önem kazanmaktadır. Yoksa dünyanın bir önemi, bir değeri yoktur kardeşlerim. Ebedi hayatın kıymeti akıllarda, zihinlerde canlı tutulursa ve gönüldeki bu iman baki kalırsa dünya hayatının asıl manası ortaya çıkacaktır. Bu mananın adı imtihandır. Başka bir ismi de sınamak, denemektir. Yüce Rabbimiz biz insanoğullarını bu fani dünyada sınamaya, denemeye tabi tutuyor. Kıymetli kardeşlerimiz, herkesin imtihanı ayrı ayrıdır. Kimi zenginliğiyle, kimi fakirliğiyle, kimi evlatlarıyla, kimi eşiyle, kimi ana babasıyla, kimi hastalıkladır. İmtihanlar ayrı ayrı olsa da imtihanlarda başarılı olmak için en önemli şey sabırlı olmaktır.
İmtihanların zorluğunu hafifleteceği olan başarının anahtarı sabırdır. İmtihan hayatında bir gerçek ise bu imtihanda yapabileceğimiz güzel sabır sonucunda kazanacağımız şey nedir diye aklımıza bir soru gelebilir. İşte Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de bizlere şöyle bildirmektedir. Andolsun ki sizi biraz korku ve açlıkla bir de mallar, canlar ve ürünlerden eksilterek deneriz. Sabredenleri müjdele. Onlar başlarına bir musibet gelince biz şüphesiz her şeyimizle Allah'a aidiz ve şüphesiz ona döneceğiz derler. İşte Rableri katında rahmet ve merhamet onlaradır. Doğru yola ulaştırılmış olanlar da işte bunlardır, bu müminlerdir. Değerli kardeşlerimiz, imtihan ve sabır hakkında Seyyid Taha Hazretlerinden bir kıssa size anlatacağım. Seyyid Taha Hazretleri Nakşibendi Sadatların büyüklerinden zengin bir zat olduğu bilinmektedir. Hayatında ilim ve irşadla meşgul oluyordu. Bir gün sohbetle meşgul olduğu sırada o zamanın İran Şahı elçisini Şeyh Hazretlerine göndererek 40 tane köyün malını, mülkünü ona hibe ettiğini söyledi. 40 tane köyün malının, mülkünü ona hibe ettiğini söyledi. Seyyid Taha Hazretleri biraz düşündükten sonra elhamdülillah dedi. Yıllar geçti. O mal ve mülkten epey zaman faydalandıktan sonra İran Şahı vefat etti. Yerine oğlu Şah olarak geçti. Yeni Şah Seyit Hazretlerine bir elçi göndererek babasının verdiği 40 tane köyün malını, mülkünü geri istediğini söyledi. Seyyid Taha Hazretleri yeni habere de elhamdülillah diyerek yanıtladı. Yanında bulunan talebesi, Şah'ın babası yıllar önce sana bu mülkü verdiğinde elhamdülillah demiştin kurban.
Sana yıllar önce verdiğinde siz elhamdülillah demiştiniz. Ve oğlu senden geri isterken gene elhamdülillah dedin. Seyyid Taha Kuddise Sırruhu şöyle cevap verdi. Babası yıllar önce bana malı verirken kalbimi yokladım. Kalbimi yoklarken dünya malına kavuşmaktan kalbimde bir sevinç yoktu. Onun için elhamdülillah dedim. Oğlu babasının verdiği malı alırken yine kalbimi yokladım. Malın kaybolmasından dolayı bir üzüntü hissetmedim. Onun için elhamdülillah deyip Allah'a şükrettim. Kıymetli kardeşlerimiz, bu sıkıntılarla, bu musibetlerle mücadele ederken en çok ihtiyaç duyduğumuz şeyin sabır olduğunu birçok yerde söyledik. Çünkü sabrettikçe mücadeleye devam edebiliyoruz. Derdi olan ilk söylenen şeydir sabır kelimesi. Hazreti Allah Bakara suresinde İnna Allahe ma'as sabirin, Allah sabredenlerle beraberdir der. Bu konuda benim aklıma hep Hazreti Eyyub gelir. Enbiya suresinde geçer Eyyub peygamber. Sabrın örneği, sabrın rehberidir biz müminler için. Hazreti Eyyub'u hatırla Yüce Allah buyuruyor. Hani o Rabbine şüphesiz ki ben derde büyük bir hastalığa uğradım. Sen ise merhametlilerin en merhametlisisin diye dua etmişti. Biz de onun duasını kabul edip kendisinde dert namına ne varsa gidermiştik. Tarafımızdan bir rahmet ve kullukta bulunanlar için de bir ibret olmak üzere ona tekrar ailesini ve onlarla beraber bir mislini daha vermiştik. Değerli ihvanlar, Hazreti Eyüp çok varlıklıydı. Varlıklı olduğu kadar da çok ahlakı çok yüceydi. Hiçbir zaman malın, mülkün kibrine kapılmayıp bu malın ve mülkün Allah'ın verdiğini unutmayan Eyüp peygamber sadakasını da eksik etmezdi. İmtihanda olduğunu bir an unutmuyordu. Hazreti Eyüp günün birinde tüm malını mülkünü kaybetti. İnsanlar onun adına ondan daha çok üzülürken Eyüp peygamber her zaman şöyle söylüyordu. Alan odur, veren odur, her şey onundur. Hepimiz onun malı mülküyüz. Ne yapsa serbesttir diyordu.
İmtihanı devam eden Hazreti Eyyub Peygamber daha sonra evlatlarını da kaybetti. Yanında bir tek karısı kalmıştı. Değerli kardeşlerim, Hazreti Eyyub tüm bunların üzerinde bir de sağlığından olmuştu. Dili ve kalbi dışında vücudunun her yerinden yaralar çıkmaya başlamıştı. Bu durumda bile yıllarca bir kez olsun Rabbine isyan etmeyen Eyüp Peygamber zamanla hastalığı daha da artıp ibadet vazifesini bile yerine getirmemeye başlayınca hemen Ya Rabbi artık hastalığım bana zarar veriyor. Kalben kulluk vazifemi yapamıyorum. Dilim ile seni zikredemiyorum. İbadet etmeden yaşayamam. Durumumu senin rahmetine bıraktım diye Allah'a yalvardı. Hazreti Allah Eyüp Peygamber'in bu duasını kabul etmiş, malını, mülkünü, evlatlarını geri vermiş, onu sağlığına kavuşturmuştur tekrar. Sa'd suresinde bu durum, biz onu gerçekten sabredici bulduk. O ne iyi kuldu, daima Allah'a yönelirdi şeklinde yer almıştır. Ya Rabbi, sıkıntılarda da, mutluluklarda da sabırlı olmayı bize nasip et ya Rabbi. Özellikle şu anda korona hastalığına karşı sabırlı olmayı bize ve tüm ümmeti Muhammed'e nasip et ya Rabbi. Hastalara şifa, dertlilere deva, borçlulara kolaylık nasip et ya Rabbi. Tüm ümmeti Muhammed'i iman ile bu dünyadan göç etmesini nasip et ya Rabbi. Amin. Bicahi Seyyidil Murselin.